Bir zamanlar yeşil ve huzurlu bir köyde herkesin sevdiği bir kedi yaşarmış. Bu kedinin adı Şefkatli Kedi'ymiş. Şefkatli Kedi, bembeyaz tüyleri ve pırıl pırıl gözleriyle herkesin dikkatini çeker, her zaman neşeli ve nazik bir şekilde köyde dolaşırmış. Kedi, köydeki herkese yardım etmeyi çok severmiş. Özellikle yalnız olan ve yardıma ihtiyaç duyanlara el uzatmayı bir görev bilirmiş. Şefkatli Kedi sabah güneşinin doğuşuyla uyanır. İlk iş olarak pencereden dışarı bakar. Köydeki her şeyin huzurlu olduğunu görür ve sevinçle başlarmış yeni gününe. Köyde herkes şefkatli kediyi tanır, onu çok severmiş. O kadar ki her sabah ve akşam köylüler ona merhaba demek için evlerinden çıkar, onu görmek için sıraya girerlermiş. Çünkü şefkatli kedinin varlığı herkese bir güven duygusu verirmiş. Şefkatli kedi köydeki çocuklar için bir dost, yaşlılar için ise bir koruyucuymuş. Köyün hemen dışında büyük bir orman başlarmış. Bu ormanın içinde pek çok sevimli hayvan yaşarmış. Ancak hepsi biraz farklıymış. Kimi ormanın derinliklerinde gizli kalmayı sever, kimisi ise büyük çalılarda saklanırmış. Ormanın içinde yüksek ağaçlar, rengarenk çiçekler ve uçuşan kelebekler varmış. Şefkatli Kedi bazen ormanda gezinti yapar. Kaybolan bir tavşana ya da incinmiş bir kuşa yardım edermiş. Bir gün şefkatli kedi ormanda dolaşırken sessizce gülümseyerek bir grup küçük tavşanın oyun oynadığını görmüş. Tavşanlar ormanın en neşeli hayvanlarıymış. Fakat bir tavşan diğerlerinden biraz daha küçük ve yalnız kalmış. O tavşanın adı Minik Tavşan'dı. Minik tavşan diğer tavşanlarla oynamayı çok istermiş ama bazen onları takip edemez. Biraz korkar, biraz da yalnız hissedermiş. Şefkatli kedi minik tavşanı fark etmiş ve yavaşça ona yaklaşmış. Köyün dışındaki ormanın sakinliğinde güneş batmak üzereymiş ve gecenin huzuru yavaşça her şeyi sarhoş ediyormuş. Şefkatli kedi her zaman olduğu gibi çevresindekilere yardım etmek ve onlara huzur vermek için hazırmış. Bir gün ormanda gezintiye çıkan şefkatli kedi yavaş adımlarla ilerlerken uzaktan iki ses duymuş. İlk başta bu sesler biraz karışık ve endişeliymiş. Biraz daha yaklaştığında seslerin cesur köpek ve neşeli fareye ait olduğunu anlamış. Cesur köpek her zaman güçlü ve güvenilir bir arkadaş olarak biliniyormuş. Köpeğin tüyleri kısa ve kahverengindi. Fakat gözlerinde büyük bir sevgi ve cesaret barınırmış. Neşeli fare ise küçücük ama kalbi kocaman bir fareymiş.
Küçük vücutlarıyla en büyük maceralara atılmaya bayılırlarmış. Her zaman gülümseyen, koşan ve zıplayan Neşeli Fare her zaman etrafına neşe saçarmış. Fakat bu sefer ikisi de endişeliydi. Cesur Köpek ormanın derinliklerinden gelen bir sesi duymuş ve Neşeli Fare ile birlikte o tarafa gitmeye karar vermişler. Şefkatli Kedi hemen yanlarına gitmiş. "Ne oluyor Cesur Köpek?" diye sormuş. Neşeli Fare, "Yardımcı olabilir miyim?" demiş. Cesur Köpek başını sallayarak, "Bir grup küçük kuş ormanın derinliklerinde kaybolmuş. Onları bulmamız gerek ama orada çok karanlık ve çalılar çok kalabalık. Bizim için biraz zor olabilir" demiş. Neşeli Fare ise, "Evet, biz onları bulamıyoruz. Ama senin sabrın ve yardımseverliğinle her şeyi başarabileceğimizi biliyorum" demiş. Şefkatli Kedi gülümseyerek, "Sakin olun, hep birlikte yardım edebiliriz" demiş. "Benim gözlerim çok iyi görür, cesur kalalım. Sadece sabırla ve dikkatle ilerlememiz gerek." Hep birlikte ormanın derinliklerine doğru ilerlemişler. Karanlık çalılardan ve yüksek ağaçlardan geçerken şefkatli kedi yavaşça yol alıyor, cesur köpek ise her zaman önlerinde yolu temizlemeye çalışıyormuş. Neşeli fare de etrafı gözden geçirerek kuşların izlerini takip ediyormuş. Bir süre sonra bir kuş sesi duymuşlar. Neşeli fare, "Oraya, oraya bakın" demiş. Şefkatli kedi hemen tavsiyeyi takip ederek çok dikkatli bir şekilde ilerlemiş. Çalıların arasına girdiklerinde birkaç küçük kuşun bir arada sıkışmış olduğunu görmüşler. Kuşlar çok korkmuş ve yollarını bulamamışlar. Şefkatli kedi nazikçe yaklaşarak, "Korkmayın, size yardım edeceğiz" demiş. "Hep birlikte bu ormanın karanlıklarını aydınlatacağız." Cesur köpek gücünü kullanarak çalıları temizlerken şefkatli kedi sakin bir şekilde kuşları rahatlatmış. Yavaşça bir bir hepsini alıp güvenli bir alana taşımış. Neşeli fare ise kuşları cesaretlendirerek onlara doğru yolu göstermiş. Kuşlar güvenli bir şekilde aydınlık alana ulaştıklarında çok sevinmişler. Hepsi şefkatli kediyi, cesur köpeği ve neşeli fareyi minnettarlıkla izlemiş. "Teşekkür ederiz" demişler. "Yardımınız olmasaydı karanlıkta kaybolurduk." Şefkatli kedi başını nazikçe sallayarak, "Hep birlikte daha güçlü olacağız. Sabırla ve dostça her sorunu çözebiliriz" demiş. Cesur köpek ve neşeli fare gülümsemiş. Her biri kendi yöntemleriyle ama bir arada ormanı daha güvenli bir hale getirmişler.
Kuşlar ormandan uçarken şefkatli kedi, cesur köpek ve neşeli fare birbirlerine bakarak "Birlikte ne kadar güçlü olduğumuzu bir kez daha gördük" demişler. Ve o günden sonra şefkatli kedinin sabır ve yardımseverliği köyde ve ormanda daha çok kişiye ilham vermiş. Yardım etmek için sabırlı olmak herkesin içindeki en güzel gücü ortaya çıkarıyormuş. Bir hafta sonra ormanda ve köyde her şey daha huzurlu ve mutluymuş. Şefkatli kedi, cesur köpek ve neşeli fare yardımlarının nasıl karşılık bulduğunu görmek için sık sık bir araya geliyorlarmış. Her bir hayvan kendi gücünü keşfetmiş ve başkalarına yardım etmenin ne kadar önemli olduğunu anlamış. Bir sabah şefkatli kedi ormanın kenarına doğru yürürken cesur bir sincap ona yaklaşmış. "Şefkatli kedi, cesur köpek ve neşeli fareyi gördüm" demiş. "Onlar gerçekten harika. Geçen gün onlarla birlikte çalışarak tüm ormanı temizledik. Herkes şimdi mutlu." Şefkatli kedi gülümsemiş. "Evet, birlikte neler yapabileceğimizi görmek çok güzel" demiş. "Ama unutmayın, yardım etmenin en önemli gücü sabır ve sevgiyle gelir. Birbirimize yardım ederek hepimiz daha güçlü ve mutlu olabiliriz." O gün ormanda neşeli bir atmosfer vardı. Şefkatli kedi, cesur köpek ve neşeli fare birlikte daha önce hiç olmadığı kadar güçlü hissediyorlarmış. Her biri ormanın ve köyün her köşesini gezerek birbirine yardım eden yeni dostlar edinmiş. Bir süre sonra ormanın derinliklerinde kaybolan bir grup minik hayvan bulundu. Minik bir sincap, iki tavşan, birkaç kuş. Hepsi bir araya gelmiş ve hep birlikte yol alarak güvenli bir yere ulaşmışlar. Şefkatli kedi onlara yardım etmek için sabırla yaklaşmış. "Hep birlikte en zor zamanları bile aşabiliriz" demiş. "Birbirimize olan desteğimiz her zaman güçlüdür." Ve öyle olmuş. Minik hayvanlar şefkatli kedinin etrafında toplanmış, onun gösterdiği sabır ve sevgiyle korkularını bir kenara bırakmışlar. Cesur köpek ve neşeli fare de onlara yardımcı olmuş. Artık birbirlerine nasıl yardım edebileceklerini ve güçlerini nasıl birleştirebileceklerini anlamışlardı.